Merhabalar. Bugün sizlerle İslam dünyasında büyük bir öneme sahip olan 3 ayları ve Recep ayının ilk cuma gecesi idrak edeceğimiz Regaib Kandilini konuşacağız. Bu mübarek ayların faziletlerini ve bizlere sunduğu manevi fırsatları keşfedeceğiz. Recep ayının önemi, Recep ayı, İslam'da kutsal kabul edilen 3 ayların ilki olup rahmet ve mağfiret ayıdır. Peygamber Efendimiz bu ayın faziletine dikkat çekmiş ve bizlere bu ayı en güzel şekilde değerlendirmenin yollarını göstermiştir. Recep ayında neler yapabiliriz ve bu ayın bize sunduğu fırsatlardan nasıl faydalanabiliriz? Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Recep Allah'ın ayıdır, Şaban benim ayımdır, Ramazan ise ümmetimin ayıdır. Bu hadisten anlıyoruz ki Recep ayı Allah'ın ayı olarak özel bir öneme sahiptir. Bu ayda bolca tövbe etmeli ve Allah'tan af dilemeliyiz. Kainatın efendisi Resul-i Ekrem 3 aylarda Allah'ım Recep ve Şaban'ı hakkımızda mübarek kıl, bizi Ramazan'a ulaştır diye dua ederek 3 aylara yetişme sevincini, rahmet ayı Ramazan'a ulaşma hasretini ve bu aya kavuşabilme iştiyakını her müminin gönlünde devamlı diri tutmasını istemiştir. Regaib Kandili. Recep ayının ilk cuma gecesi Regaib Kandili'dir. Bu gece duaların kabul olduğu, rahmet kapılarının sonuna kadar açıldığı özel bir gecedir. Peygamber Efendimiz bu gece hakkında şöyle buyurmuştur. 5 gece vardır ki onlarda yapılan dualar geri çevrilmez. Regaib gecesi, Berat gecesi, Cuma gecesi, Ramazan bayramı gecesi ve Kurban bayramı gecesi. Bu mübarek geceyi ibadetle geçirmek, affedilmemize ve dualarımızın kabulüne vesile olabilir. Zunnun Mısri de Recep ekme ayı, Şaban sulama, Ramazan mahsul ayıdır. Herkes ne ekerse onu biçer demiştir. Peki biz neler yapabiliriz? 1. Öncelikle tevbe ile başlayabilirsin. 2. Her sabah kalktığında İmam Gazali Hazretlerinin şu sözünü hatırlayabilirsin. Say ki öldün, yalvardın, yakardın, sana bir gün daha verildi. Bugünü o gün bil, öyle yaşa. Yeni bir gün bahşedildiği için şükrederek ve o günü sana verilmiş bir nimet bilerek günlerini geçirebilirsin. 3. Kur'an-ı Kerim okuyup çokça salavat ve esmaları zikredebilirsin. 4. Her duaya mutlaka cevap verildiğini düşünüp bol bol dua edebilirsin. 5. Hayra vesile olan hayrı işlemiş gibidir. Hadisiyle bu videoyu sevdiklerine paylaşabilirsin.